Efendim, Türkmenistan yeni eğitim öğretim yılına hazır. Ülkenin yenilenen eğitim sistemi hakkında konuşan Türkmenistan Eğitim Bakanı Gurbangul Atayeva, yabancı dil eğitimi ve eğitim sisteminde dijitalleşmeye önem vereceklerini söyledi. Atayeva, yüksekokulların Uluslararası Üniversiteler Birliği'ne kabul edildiğini de duyurdu.
Türkmenistan'da yeni eğitim öğretim yılında dijitalleşmeye, yabancı dil öğretimine ve on iki yıllık genel orta öğretim sistemine geçiş konularına ağırlık verilecek. Türkmenistan basınına konuşan Eğitim Bakanı Gurbangul Atayeva, Türkmenistan'da yabancı dil eğitimi konusunda yüz on sekiz uzman ortaokul oluşturulduğunu söyledi. Eğitim sisteminin gelişmesinde nitelikli personelin önemini vurgulayan Atayeva, yeni eğitim öğretim yılında dört yüz on bir yeni öğretmenin işe alındığını belirtti. Eğitim Bakanı, Türkmenistan Devlet Enerji Enstitüsü'nün Uluslararası Üniversiteler Birliği'ne, Türkmen Devlet Mimarlık ve İnşaat Mühendisliği Enstitüsü'nün de Teknik Üniversiteler Birliği'ne kabul edildiğini söyledi. Gurbangul Atayeva, Türkmenistan üniversitelerinin yurt dışındaki okullarla çevrim içi toplantılar düzenleyerek deneyim alışverişinde bulunduğunu sözlerine ekledi. Türkmenistan'ın orta öğretim yüksek ihtisas programlarından bu yıl üç bin yüz altmış beş öğrenci mezun oldu.